Esselamun Aleyküm. Ey aziz kardeşlerim, geceniz hayırlı olsun. Yüce Rabbimin bu bölümde Es-Selam, El Mü'MİN, El MüHEYMİN ve El AZİZ isimlerinin, güzel isimlerinin, Esma-ül Hüsna'nın bu isimlerin anlamını açıklamaya çalışacağım. Es-Selam, her çeşit tehlikeden selamete, aydınlığa çıkaran özelliğidir Rabbimin, Allah'ın. El Mü'MİN, güven veren, emin kılan, koruyan. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Emiril Mü'min denmesinin sebebi kendisinden emin olunan anlamında bilinir. El MüHEYMİN, her şeyi görüp, gözetip koruyan demektir. El AZİZ, izzet sahibi, ikram sahibi, her şeye sahip olan. İşte biz Rabbimin bu isimlerinin içerdiği anlamlar ve bize verdiği mesajlarla bu isimlere uygun yaşayabiliyor muyuz? Es-Selam, selamı yaygınlaştırın demesi Rabbimin işte bu yüzden olsa gerek. Tanıdığınız, tanımadığınız, bildiğiniz, bilmediğiniz, yolda karşılaştığınız her insana selam verin, selamı yaygınlaştırın diyor. Çünkü insanlar kardeştir, tüm müminler kardeştir ve bu da birbirlerine selam verilerek gösterilir ancak. Ama ne yazık ki sokaklarda selam verdiğinizde, ki selam vermek farz, selam almak, selam vermek sünnet, selam almak ise farzdır. Hacıya gidenler var. Hac mevsimi yaklaştı biliyorsunuz.
Kibirden uzak, insanlara yakın, samimiyetli davranmadıkça hacılık görevi, hac farz görevinin ne anlamı var ki? Bazı insanlardan duydum, kurban kesiyorlar ve gel, şuraya gel, etini al, kurban etin var. Oysa kurbanı kestiğin zaman Allah rızası için kesiyorsan o eti bizzat Allah'ın selamını Esselamun Aleyküm diyerek kapısını çalıp bizzat kendisine götürüp teslim etmek gerekiyor. Ama insanlar belki üşengeçlikten, tembellikten, belki de bilemeyiz, Allah bilir, Allahu alem, kibirden gel şurada etin var onu al. Sanki bir kasap gelmiş, et almışsın parayla ve gidip gel malını al der gibi bir tavır takmıyorlar. Bence bunun doğru bir davranış olduğunu düşünmüyorum. Peki insanlara izzet ikramda bulunuyor muyuz? Allah'ın El-Aziz, izzet ikram sahibi olma özelliğinin yansıdığı biz kullar acaba çevremizdekilere, ihtiyacı olanlara izzet ikramda bulunabiliyor muyuz? Zannetmiyorum. Günümüzde bu işi, Allah'ın bu emrini, bu özelliğini yaşayan çok da fazla bir insan olduğunu düşünmüyorum ve de görmüyorum. Ve El MüHEYMİN, her şeyi görüp gözeten, çevremizdeki insanları biz de görüp gözetebiliyor muyuz Rabbimin bu ismine istinaden? Bunu yansıtabiliyor muyuz? Görüp gözetmek demek, bakışla bakmak demek değildir. Görüp gözetmek, çevrede ihtiyacı olanları, yardım edebileceğin kişileri görmek, gözetmek, kollamak, ihtiyaçlarını gidermek demektir. Yoksa bütün bu özelliklerden uzak yaşa, her türlü günahı işle, içki iç, kumarı oyna, her türlü fuhuşu yap, fakirleri hakir gör, küçük gör, bir yetimin bir öksüzün başına okşama, ondan sonra ben hacıya gideyim ve tertemiz olup geleyim. Vallahi ben bunun böyle olacağını Allahu alem, Allah bilir ama kabul olacağını hiç sanmıyorum.
Her türlü affedersin haltı ye, sonra hacıya git ki 36 Osmanlı padişahından hiçbirisi de hacca gitmemiştir. Hal böyleyken koskoca sultanlar 36 tane padişahın içinde bir tane mi akıllı yoktu? Bir tane mi mantığıyla hareket eden yoktu? Bunun sebeplerini değişik şekillerde devlet başsız kalacak diye açıklıyorlar. Savaşlara giderken devlet başsız kalmıyor muydu? Ta Avrupa'ya, Asya'ya, Afrika'ya giderken devlet başsız kalmıyor muydu? Bizzat padişah başlarında, ordunun başında komutanlık yapıyordu. Demek ki öyle değil. Kaldı ki bugün kendi İslam coğrafyasındaki mazlumlara yardım etmeyen Arabistan Araplarının zulüm gören ve bir teki bile kalkıp da yardım etmeyen Arapların, Suudi Arabistan Araplarının malını, mülkünü, yatırımlarını İngiltere gibi kafir bir ülkeye, İsviçre gibi bir kafir ülkeye ve Amerika gibi ve daha ismini sayamadığım birçok ülkelere gidip kişisel yatırımlarını oralara akıtan bir sistemde bence oraya verilen para boşa verilen paradır. Gazze'ye atılan kurşundur. Şehit edilen 45 bin yavrunun her birinin kan damlasıdır. Hac konusu bu şekilde değerlendirilmeli. Kibri bırakmadan, fakirin, yetimin, öksüzün başını okşamadan, onların ihtiyaçlarını gidermeden kalkıp hacıya giderek temizlenmek, bütün günahlardan arınmak bekliyorlarsa çok yanılıyorlar. Esselamun Aleyküm. Rabbim cümlemizi, cümle insanları, cümle yarattıklarını, sokaktaki hayvanlarını, barınaktaki, korunaktaki hayvanlarını korusun, kollasın. Gazze'deki Filistinli mazlumların, Kırım'daki Kırım Tatar soydaşlarımızın, kardeşlerimizin, Doğu Türkistan'daki Uygur Türkler kardeşlerimizin hepsinin bir an önce azat edilmesini, özgürlüklerine kavuşmasını nasip eyle ya Rabbim. Zalim İsrail'i, zalim Rusya'yı, zalim Çin'i ve nice zalim, zulme destek veren zalim devletleri, liderleri, hükümetleri, aileleri, kişileri ve zulme destek veren kim olursa olsun istisnasız Kahhar isminin gücüyle kahrı perişan eyle Allah'ım. La galibe illallah, la galibe illallah, la galibe illallah, la ilahe illallah. Ne mutlu Türk'üm diyene.